Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün nefesine kuvvet TikTok oyunlarını çekiyoruz. Mumu üfleyeceğiz. Kaçıncı mum da sönerse yanındakini alacağız ya da cezayı yapacağız. İyi seyirler. Taş kağıt makasla başlayalım. Taş kağıt makas. Kaybeden taş makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kaybeden ben oldum. İlk ben başlıyorum.
Evet, evet. İyi söndü.
Aa, evet, tıraş köpüğü.
Yavaş, lütfen.
Ecrin kendisi basacak, bırak. Kendisi bassın.
Sadece bunu basmasın.
Ya sen elini çeker misin? Elini çeker misin?
Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, Mustafa'ya ışıklı ayakkabı aldık. Gösteriyor şu an size.
Anne hile yaptı. Ben
Tamam, yeterli. Palyançoya döndü zaten.
Ay öyle mi?
Evet, mumumuzu yakalım, sıra Ecrin'de.
Aynı.
Hadi oğlum, hadi tıraş köpüğü. Ama
İki.
Buna basıyorsun.
Una basacak.
Ne olacak ki? Islak değil ki, bir şey olmaz.
Ruh gibi olacak. Bir palyanço da oldu.
E, vurdum. Gitti.
Yakalım mumları. Sonra. Bekle annem. Hadi bir kere de Mustafa üflesin. Kaçıncıya kadar üfleyecek?
Arkadaşlar sildim.
Hadi bakalım.
Hiç üfleyemedi.
Kalk kalk tamam kalk ablacığım.
Tamam, bir tane. Tıraş köpüğü basın Mustafa'yı.
Hayır hayır.
Tamam, hadi geç oğlum sen kenara. Biz oyunumuza devam ediyoruz.
Ya elim yandı zaten ablacığım, geçer misin?
Mustafa'cığım yanıma gel anneciğim.
Arkadaşlar bu arada sizden süper bir like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir Sıra sende.
Koltuktan düşeceksin yine, bak düzgün otur.
Ya şuradaki şey çikolataya keke gidebilsek bari.
Zaten iki tane ödül var. Hangisini alabilecek?
Ne iki
Kekle çikolata.
Ben bunu istiyorum.
Ben de keki
İkisi var. Ben bunu istiyorum. Keki
Tamam, hadi bakalım. Dördüncüye kadar üfleyebilirsin.
Evet evet evet.
İki.
İki, un.
Anne ben de kek istiyorum. istiyorum. Ee, sıra
Çok mu kötü oldum?
Yani.
Fazla değil. Sirke gelmesini hele hiç istemiyorum. Sirkeleri ne yapacak?
İçecekler.
İçeceğiz bir bardak.
Bir bardak mı?
Hayır canım. Yarım bardak.
Abo.
İnşallah adaya gelir. Bugün
Zaten düşman benim. Kim olsa bana oluyor düşman.
Ecrin'in kazanmasını istiyorum.
Evet, üfleyelim Ecrin'cim.
Ne oldu?
Yine iki.
Un. Kötü değil ki.
Ya makyajlarını hep gitti benim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben de burada gülüyorum.
Sıra bende mi yine? Burnuma gitti.
Arkadaşlar İmam Bayıldı videomuzu kaçıranlar varsa izleyin lütfen.
Evet arkadaşlar. Onlar, onu da izlesinler. O izleyin.
Arkadaşlar bu arada bu Ghost karakteri.
Ya yine un geldi. Yerleri mi değiştirsek?
Yerlerini değiştirelim.
Hayır ama yapacak o.
Bunda da cezanı al.
Ya ne yapayım?
Buradan anne, anne, anne.
O ne Ada? Burnunu da yapacaksın.
Buradan üflemeye deneyeyim mi?
Tamam. Tamam, yeterli.
Anne, bir de buradan üflemeye deneyeyim.
Hayır ablacığım ya.
Hadi dene. Bir tane dene.
Ya kim yakacak şimdi orayı?
Tamam oğlum, çekil. Mustafa'cığım çekil. Bir daha söndürürsen sen de ceza alacaksın.
Ecrin, sirkenin rengi falan yerini değiştirir misin?
Değiştirmeyeyim.
Sirkeyi bire koyalım. Ödülü üçe koyalım.
Anne ödül üçte olmasın bence.
Ödülü üçe koyalım.
Kameraman sinirini bozma.
Tamam öyle.
Ey Ada, Ada.
Efendim.
Sen kazanırsan keki bana da ver.
Ben de evet. Tamam.
Bir, iki, üç.
Aa, Ecrin sirke içecek. Sirke içecek.
Normalde de içtiğim bir şey arkadaşlar.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Yeter. Vallahi de içemem billahi de.
Yarım bardak demiştik Ecrin, onu o kadarcık. Tamam, yeterli.
Anne vallahi.
Benim kesin ikiye üflemem lazım.
Suyum vardı benim.
Hadi.
İçemem ben. Adalet abla.
Arkadaşlar biz misafirlikte olduğumuz için ev batmaması yüzünden fazla kafalarını basamıyoruz.
Adalet abla, Adalet abla.
Böyle çekebiliyoruz ancak.
Kendi evimizde gördüğünüz gibi başkasının evi.
Yap. Ada. Adalet abla üç yap. Üç. Ölüyorum.
İç hepsini.
Ben de yeter hadi abi.
Hepsini içeceksin. Ceza senin.
Pes et o zaman.
Ada sen üfleye dur, o içer.
Aman
Yakmamışsın da.
Mumum nerede? Şeyim nerede çakma?
Öbür mumdan yakıver.
Elim yandı zaten benim.
Ben de içeceğim anne sirkeden.
Çakmağı dik tut.
Yok yok olmuyor.
İç anneciğim.
Hadi başlıyorum.
Ecrin cezasını sen iç.
Olmuyor olmuyor ben.
Adaya da sirke.
Aa, ver bunu da ben içeyim.
Adaya da sirke.
Ben. <laughs> İki, ba iki yudum mu ne içtim
Ya ey Mustafa!
Mustafa lütfen.
Normalde bir günde bir kaşık içiyoruz zaten koronavirüse karşı. Ama
Ödülü ikiye alalım. Yoksa bu ödül alınmadan bu oyun bitecek. Mustafa'cığım otur. Geçenki videodaki gibi düşeceksin şimdi.
Allah'ım inşallah
Kuvvetli bir üfürük.
Yakalım.
Ada bir kere de yakamadın mumu.
Ya yandım.
Bir, iki, üç.
Ama iki üfledim.
İki kere üfledin, sayılmaz o.
İki kere üflemedim.
İki kere üfledim.
Tekrar.
Bir kere üfledi.
Tekrar üfleyeceksin.
Geldi ama. Hediyemi alayım. Dur ablam.
Ecrin'cim koyar mısın bir daha?
Anne bana
Tek üfleyiş istiyorum.
Tabii ki sana da vereceğiz. Kardeşlik. Paylaşacaksınız.
Tamam tamam.
Ecrin yine sirke.
Anne ama üfledim ya. İki kere üf üf yapıyor.
Anne ya üfledim.
Ecrin'cim sirkenden içer misin?
Allah Allah.
Şimdi Ada da üfleyemeyecek.
Hayır. Üfleyemeyecek.
Şimdi Ada da üfleyemeyecek. Mızıkçı Ecrin.
Arkadaşlar ben de burada.
Evet, ödülü kazandı Ada.
Kazanan adalet.
Evet arkadaşlar, yarışmamız bu kadardı. Ada kazandı. Videomuzu sonuna kadar izleyip like atıp
Abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın. Görüşmek üzere.